Ah.
Bu defa kesin babam geldi.
E nihayet yani.
Babacığım hazır mısın?
Hazırım hadi.
Neredesin sen? Nihayet geldin yani babacığım.
Kız Çiğit, anda çemkirme. Zaten stres altındayım. Bütün stresimi senden çıkartırım vallahi.
Biz de stresiz içeride.
Sen geç kalınca babam biraz huysuzluk etmeye başladı ama.
Ama ne var? Kaçıyor mu yani sanki kız? Ne?
Bakıyorum da çok bir rahatsınız Yavuz Bey.
Ne?
Bu akşam beni babamdan alacağınıza bu kadar eminsiniz yani.
Ya bir dur ya, bir dur be, dur. Evet. Biraz iddialıyız haliyle. Kendinize hoca olarak benden iyisini mi bulacaksınız? Yani sonuçta.
Allah Allah.
Allah Allah. Öyle kıvırtarak olmaz Allah Allah. Şaşkın tonda söyleyeceksin. Allah Allah. Öğren artık bunları.
Peki tamam.
Kesin artık. Bayılacağım şimdi.
Benim kız isteme çikolatalarım nerede kız?
Çikolatalar şeyde kaldı.
Nerede kaldı?
İşte burada.
Merhaba.
Sağ ol Engin, görüşürüz.
Engin? Aa, gitti Engin.
Benim kız isteme çikolatalarımın, bu parlak kafalının elinde ne işi var?
Sana ne canım? Sen hedefe odaklan. Hadi hadi. Geçin içeri, büyük babam delirmek üzere. Bilmiyorsun.
Merhabalar. Geç kaldığım için herkesten özür diliyorum.
Önemli değil. Biz alisiyiz bu Türklerin vurdum duymazlıklarında.
Yani. Sus bre.
E, şşş.
Evlat, sakin ol.
Ama sataşma var müdürüm. Cevap hakkı doğdu bana.
Sen beyefendiye değil, bana cevap ver önce. Neredesin oğlum bu saate kadar?
Hiç sormayın müdürüm. Alışveriş merkezine gitmiştim ya bu takımı almak için.
Çok yakışmış bu arada.
Yakışmış değil mi?
Bu saate kadar alışveriş merkezinde miydin yani?
Yok müdürüm.
Alışveriş merkezinin altındaki otoparktaydım. Tam erkenden arabama bindim, buraya geleceğim. Arka koltuktan fırt! Kim fırlasa beğenirsiniz?
Kim?
Maraz Ali.
Ne?
Bir sürü şey saçmaladı bana. İdil'i ben öldürmedim. Ben aslında masumum. Bana tuzak kurdular falan filan dedi.
Ee sonra?
Baylar, siz aranızda muhabbet yapmak için mi geldiniz burada?